MasterChef'te dış çekim oyununu kazanan takım belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, MasterChef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
Haftanın üçüncü ve son takım oyunu Şehzadeler Şehri Manisa'da yapıldı. Bu oyuna bir bir beraberlikli giren iki takım da durumu iki bir yapabilmek için kıyasıya bir mücadeleye girdi. Manisa'ya özgü yemekler yapmaya çalışan yarışmacılar gerçekten bir dakika bile durmadılar. Stüdyodaki oylamalarda nefes kesti ve mavi takım geriden gelerek haftayı kazandı. Kadın takımı ise sıfır atık konseptli dokunulmazlık oyunu oynadı. Bu oyun sonunda Şirin dokunulmaz oldu ve potaya Eda'yı gönderdi. Takım oylaması sonucunda ise potaya giden ikinci isim. Peki siz bu elemenin adil olduğunu düşünüyor musunuz? Sizce potaya kim gitmeliydi? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
MasterChef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.